Selamünaleyküm arkadaşlar. Her önüne gelene kaporta boya işi yaptırmayın. Arabanızı seviyorsanız düşünün, taşının, iyice araştırın. Ondan sonra kaportasını yaptırın aracınızın. Evet. Çok kaliteli bir kaportacı. Ya bu arabanın kaputunu değişti ya tamir etti. Arkadaşlar görüyorsunuz. Bu, bu şekilde bırakılır mı arkadaşlar? Çamurluk içinde gözüken bir yer. Bu, bu şekilde bırakılır mı? İki çamurluk da sökülmüş, revize edilmiş. Ben şahsen böyle yamuk yumuk çekiç izleri olacağını iki tane aracın sahibine çamurluk aldırır, içini güzel yapar, o şekilde teslim ederdim.